Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. Hepinizin kurban bayramı mübarek olsun. Bugün kurban kesiyoruz. Köye geldik. Sabah saat beşte bindik arabamıza. Saat sekizde burada olduk. Şimdi kurban keseceğiz. Arkada kayınlarım, oğlum, eşim falan kurbanlığı hazırlıyorlar. Şöyle bir hemen arka kamerayı alayım. Şimdi kız kardeşim ineği yıkacak. Şöyle bağlıyor. O bu işleri çok iyi biliyor, yıkmasını falan. Şöyle uzaktan uzaktan çekiyorum ki. Bu inek de biraz huysuz galiba. İki ay önceden almış kaynım bunu. Biraz huysuza benziyor. İnşallah baş edebilirler. Evet, ineği kestiler. Ben ineği kız kardeşim yıktı. Yıkınca içeri kaçtım. Daha yeni çıktım dışarı <laughs> korkudan. Biz bu ilk kurban kestiğimizde ineği bize tutturmuşlardı ve ben inekten bir farklı ses çıkmıştı.
Tava veri de teyzem ölmüyor. Adem, Eda teyzem ölüyorum yetiş diyor.
Çok korkmuştum. Ondan sonra daha hiç başına ne kesilirken baktım ne de başına gittim.
Hasta. Eee.
Bitirdiler herhalde. Çok uzaktayım, balkondayım şimdi ben.
Ne bileyim ya. Annem kurban
Kurbanı kestik, parçaladık, getirdik. Bir sorun çıkmadı, problem çıkmadı. Kasaplar acemi olmasına rağmen herhangi kimsenin eli kolu kesilmedi. Kestik, yüzdük, getirdik. Şimdi bu salon dışarıda çok fazla arı vardı. Arı olduğu için salona getirdik. Burada parçalayacağız. Şöyle parçalayıp katı etlerini, cıvık etlerini birbirinden ayırıp tartacağız. Biz buna üç kişi girdik. İki tane kaynım, bir de biz girdik. Üç kişi. Üç kişi kestik, yüzdük, parçaladık, getirdik. Şimdi en önemli olan yerine geldi. İnce işe geldi sıra. Şöyle leğenleri biraz yukarı doğru çekeyim. Çocuklar getirmişti. Alta koymuş leğenleri.
Anne. Ben bir geçeyim mi?
Geç geç.
Anne. A- amcama verdiğim ışıktan kim yaşıyor ya? Benim miydi Cemil'in miydi?
O Cemil'in herhalde kısa gelene mi olmuştu?
Çi- Cemil'in miydi?
Şu baltalarla bıçakları
Benimki değil mi?
Cemil abi ta
kenara çekin de.
Benimkiler büyük.
memanın oraya çekici nerede? Sen de kısa olur.
Şuna bak, bunlar baltayla şeyle mi soyacak? Bunlar önce şey olacak.
Benimkiler Ayşe arkamdan öyle deme.
Ama sen orada mıydın?
<laughs> Ayşe.
<laughs> Alacak mı geldi?
Şunlar belki altına geçersin. Şey diyorum, delik ne olur da.
Naylon delik miydi ki?
Bilmiyorum, geçen sene kan aktı ya.
Halıları yıkadı ki.
Yıkamadım dün orada gene de kanlı mı dursun?
Vallahi şimdi ne edecek? İşin büyük kısmı duruyor bence.
Vallahi öyle ha. Benim hiç kuluncum tutmuyor. Ne olacak ola?
Yatsı namazına kadar olur Zehar. Şükür bitti. Etleri kemiklerinden ayırdık.
Çocuk kanallarına,
Şöyle şunlar kemikler, çıkan kemikler.
Cartoon Network'e.
Şöyle şunlar etler. Şöyle sert et.
Hiçbir kanalı da anlamadım.
Şu bacak etlerini ayrı koyduk, alt kısımlarını. Hangisi kıymalıktı? Şu ilerideki kıymalık. Hepsini ayrı ayrı yaptık. Şu da yağ çıktı. Şimdi biz üç tane elti beraber kestik. Bunu hepsini beraber pay edeceğiz. Daha sonra tartıp, tartıp paylaşacağız etleri. Şöyle yapalım şimdi.
Terliyim.
Şükür bitti.
Ha, tamam yüzünü yıka.
Tartıma geçeceğiz.
Zarar oluyor. Şimdi tavukları,
Babamın telefonu Xiaomi.
hap tavukların sürekli beslerken antibiyotik katıyorlar hasta olmasın diye.
Yani abimin telefonu Xiaomi.
Hep antibiyotik içleri. Bunlar sağlıklı değil yani.
Ho
Sıfırdan mısın?
Al.
Ben.
Sağlıklı olan et mi?
Gob. Gob.
İki buçuk kilo burada var. Burak.
Gob.
Zaten dünyada yani ne var?
Gob.
İki buçuk.
Yemekleri kaldı bir de tut ağacı var ya, tut ağacı.
Anne.
Telefona oyun atacağız da şey lazım elli megabayt.
Yok bozulmuyor. Şey yok, bozulmaz abi.
Hayır.
Çok az.
Hayır.
Buğday bile bak. Yediğin ekmeğin buğdayı bile genetiğiyle ne bozulmaz.
Şunu şöyle koy. Sadık.
Buğday.
Ama nedense ben, ben böyle
Kız onu sen benim dediğim gibi et, bir akşam
Yetişen bile bilmiyor.
açık yaptığımı
yemeği eden iki yatan haşla.
Vallahi öyle.
burada bir çıkıntı gibi bir şey.
Ya o baltayla kırabiliyorsa kırsın ki Malatya'ya de baltayla kırsın.
Neyse o zaman.
Kütüğün üzerinde üç ayırsın. Kenara koy.
Bütün özelliklerini gösterme.
Bunu.
Çorbaya mı atacaksın bir şeyle şeyle?
He, bir akşam yemeğini koyarım ben işte.
İçine patates
Bunu göz kararı gene aynı şekilde her zamanki yaptığım gibi.
Hmm.
Etin içine atma be.
Şuraya
Orada kalsın.
Bir tane adam şöyle yapıyor. Bak böyle yapıyor, bak böyle yapıyor.
şöyle bir parça.
Bir, ben TikTok'tan gördüm.
Bizim ottan ota geçme de bak o, o ota otun üstüne onu geçme.
Bak böyle adam böyle yapıyor.
Kapı, kapı.
Bir, bak böyle kolu ucuna kadar bir indirdi aşağı.
Şunu da atıyorum.
Kırık diye kurtardı.
Şöyle de bir parça. Şu hafif büyük olan parçayı ben alıyorum. Ayşe.
Yo dayı normal versinler ha.
Fadime eşit böl dedi. Şey yapmadı.
Eşit böl dedim. Niye?
Şunu Fadime koyun. Bu ne?
Altı bilmiyorum ki ben.
Ha, bu börek kan yapar Fadime.
He.
Bu senin üstüne. Sana da şöyle zaten ciğeri pek sevmiyorsunuz biliyorum. Ayşe.
Ya koy bari bir şey.
Bir pişirimlik.
Tabii ben veriyor vücuduma. İstetmiyor.
He, şu beyazlarını al be.
Çok kullanıyor.
Niye kapattın lan?
Gün bitti, akşam oldu. Şöyle yatmadan önce difrizde hiç yer kalmadı. İç yağlarını şöyle güzel yerlerinden aldım. Tencereye koydum. Altını şöyle yavaş yavaş yakacağım bunun. Şöyle biraz tutuşturmaya çalıştım ama yavaş yavaş yakacağım. Şimdi içeride bir bulaşıklar kaldı. Bulaşıkları da yıkadıktan sonra gün bitecek. E ne diyelim? Yarın inşallah bir video daha atmayı düşünüyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.